Eline dikkat et.
Bilmem ne kağıdı yok mu, şu yok mu? Sanki bura Adana.
Kim?
Bura.
Ha teyze.
Onun için hamur yumurdu Gökçe ağzına.
Ya ince
Vallahi çok güzel sesler geliyor içinden.
Ne yapıyorsunuz?
Eline dikkat et.
tavuk köfte.
Bir eski bez ver.
İlhan abi.
Söyle abi.
Sen çek.
Heh, tamam.
He, aynen, aynen öyle yapacaksın ha.
Şimdi oldu.
Aynen. Akıllı adam ya.
Akıllı diyorum.
Çok Allah'ım esirgesin.
Boşuna mı saçılıyor?
Aha.
Ee, tavuğu nasıl alacağız?
Aha. Tavuk nerede?
Tavuk aha elimde.
Altına indir abi, alırsın, ne olacak?
Külün içine mi indirsin, bir tepsi verek mi?
Temiz tepsi ver hele.
Lan tepsiyi çeksene şöyle.
Dur dur.
Tepsiyi şuradan çek.
Patates var hep.
Yalnız yersiniz. Ya.
Uf.
Tavuk dökülmesin Murat.
Patates mi o?
Hani tavuk?
İçinde içinde tavuk dökülmesin.
Hani tavuk diyor.
Ay inanmıyorum.
Aa, hazır mıyız?
Bakayım.
Ee?
Eline dikkat et abi, demir o. Demir çok sıcaktır.
O demir çok kötü ha.
Murat çok sıcaktır ha.
Yere düşmez.
Abi pisliği gelir.
Oğlum aman ha.
Tut lan.
Altında.
Neyi tutayım? Lan oğlum.
Bunu böyle birisi çekmesi lazım ha.
Tut, tut diyor
Nereden çekeceğim?
Böyle çek, yukarı çek.
adama ya.
Bunu mu?
Kızım gitmiyor.
Lan yok lan, onun da elim yandı.
Tenekeyi mi?
Demiri demiri.
Tenekeyi yukarı çekeceksin.
Birini birinin
Çek.
Bırak.
üstüne.
Oo.
Ay inanmıyorum.
Oo. Çek Sıla.
Kurumuş iyice.
Merhaba arkadaşlar. Demek ki kırk beş dakikalık tavuğun sonu böyle oluyor. Şimdi afiyetle bunu yiyeceğiz.
Gel gel.